Arkadaşlar, yepyeni bir videoda daha karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta soru cevap oynuyoruz. Oynamıyoruz da soru cevap yapıyoruz. Sizden bana gelen sorulara yanıt vereceğim demek yani. İşte soru cevap videosu olacak. O zaman direkt videomuza geçelim. Bu saçma konuşmalara son verelim. O zaman arkadaşlar, şimdi videomuza devam ediyoruz. Oyunumuza girdik şimdi. İlk cevabımıza bakıyorum. Bakıyorum bakın. Şimdi ilk önce demişler ki abin veya ablan var mı? Abim veya ablam, abim yok. Ablam var. Kardeşlerim var. İki kardeşim, bir ablam. Sonra şuradan gidelim bir. Uçalım sonra bir tanesi ismi Selim, bir tanesi Haktan, bir tanesi Merve. Ablamın ismi. Merve ismi kız ismi ya. Sonra o karlı biyom. Sonra da bakayım kaç yaşındasın ben? 12 yaşındayım. 11-12 yaşındayım diyebiliriz. Evet, 12'me gireceğim. Sonra da diyorlar ki ananın ismi ne? Lan anamdan sana ne? Anamdan sana ne? Sonra diyorlar ki sonra Allah Allah. Şimdi arkadaşlar bu canlı yayın bir arada ben canlı yayın yapacağım. Canlı yayında da 5 Ocak 6 Ocak gibi gelecek. Yani hazırda kalın. Canlı yayın sizde. Yapamadım. Şimdi bakalım ne yazıyor lan? Oğlum okuyamıyorum. Diyor 2000 kaçtasın? Oğlum 11-12 olduğuma göre 2013 falandır. Değil mi? Galiba evet. Sonra şuraya bir 3 4 şuraya bir blok koyalım. Şimdi diyorlar ki nerelisin? Ben Yalovalıyım. Yalova. En güzel şehir Yalova. Çünkü Yalova İstanbul'dan daha güzel. Bunu herkes bilsin. İki soru, hangi takımlısın? En beğendiğim bir şey. İlk önce şunu bir sol shift. Tamam. Şimdi diyor ki hangi takımlısın? Evet. Ben Galata şaka yaptım, Beşiktaş. Şaka yaptım. Fenerbahçe Beşiktaş şaka yaptım. Oğlum Beşiktaş. Beşiktaş daha güzel lan. Kara Kartal. Formam nerede? Formam.
Ay. Bile. Şu bir aksizlik oldu. Aksi yani. Sonra bakalım. Babanın ismi ne? Oğlum sen ne babamın lan? Bu ne? Babanın ismi ne sana? Tövbe estağfurullah. Tövbe piti piti ya. Şuraya ben bir ev, küçük bir barınak yapayım sonra. O göz şuraya güzel ev yapsam ki. Cillop sahnesi. Sahnesi yani. Şu fare yok ya. Beni her şeyi sinir ediyor. Sonraki sorumuz. Sorumuz nerede oturuyorsun? İstanbul. En kötü. En kötü yer İstanbul. Orada oturuyorum. 2, 3, 7. 6 diyoruz. Arkadaşlar. Bolu seviyor mu? En sevdiğim kapı çaldı. En sevdiğim şey futboldur. Altyapıya gidiyorum. Cumartesi günü başlıyorum. Bunu da öğrendiğiniz iyi oldu. Diyoruz. Ender'in pengueni pengueni. Sorumuz. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Ben 4'e gidiyorum. Ama normalde 5'e gidiyordum. İki kere bire gittiğim için şu an 4'e gidiyorum yani. Koronavirüs dolayı yani. Bir sorumuz. Dur, kamera bozuldu. Şurada. Sorumuz. Bu kanalı ne zamandır bu kanal için? Bir yıl, 5 yıl, 5 ay önce başlamış olabilirim yani 2024, 23 falan. 21, 23'te başladım bu kanala. Sonra şimdi diğer videomuza geçelim. Az önce sorduğu gibi en sevdiğin hangisi? Benim en sevdiğim spor futbol. Az önce söyledim yine. Peki en sevdiğin YouTuber hangisi? En sevdiğim YouTuber? Çaktırmayın. Emirhan CTN. Emirhan CTN seviyorum. Anladınız mı? Şuradaki yok. Bu kadar galiba. O zaman burada soru cevapların sonuna geliyoruz. Hala şimdi Minecraft'ta devam ediyoruz. Bakın burada Minecraft oynuyorum. Bir sürü bloklarım var. Ama bu Minecraft'ın çakması. Bakın. Gördüğünüz gibi şu an elime tutmak zorunda kalıyorum çünkü kamera şey. Gördüğünüz gibi Minecraft'ta devam ediyoruz.
Neyse. Yanımda arkadaşım var. Bu arada arkadaşlar, bu video biraz kötü oldu, o yüzden güzelleştirme zamanı geldi. Minecraft'ta devam ediyoruz. Şimdi şuradan bir tane ev yapsam var ya, mükemmel olacak. Şunu kır. Ya öf. Tahtalar. Bunu pişmiş abi. Bu oyun beni çıldırtmak için dünyaya gelmiş. Ben blok koyamıyorum. Ben Minecraft'ta çıkıyorum. Şudur. TNT. Arkadaşlar, bir tane daha soru varmış. O da ekibin var mı? Var ama yok. Sadece iki tane kuzenim var. Sadece iki tane kuzenim var. Onlarla biraz oynuyor biliyorum. Anladınız mı? Ekibim yok şu an. Sadece iki tane kuzenim var onlar. Biraz Minecraft oynuyorum onlarla. Bu arada arkadaşlar, neden oraya bakıyorsunuz diye sorarsınız. Çünkü beni gösteren kameraya bakıyorum. Bakın. Biraz osurmuş olabilirim. Bir daha gelsin. Ah, küçüktü. Yani pardon. <laughs> Arkadaşlar, burada ben öbür videolarda demiştim, Asphalt 8 onun videosu gelecek demiştim ama vaktimiz yok. Bu eskiden oynuyordum. Birkaç gün önce oynuyordum ama silindiği için bir daha yükleyemiyorum. Böyle bir şeyler oldu. Yani dandik bir şeyler. Böyle Roblox'a açtım, girdim oyuna, direkt beni atıyor. Error falan bir şeyler diyor. O yüzden oynayamıyorum ama önceki videoda inşallah yapabilirsek, birkaç video sonra yapabilirsek Roblox videoları gelecek. Minecraft oynayamıyoruz. Daha yüklemedim. Paralı yükleyeceğim çünkü. Yani böyle bilgisayarda kapattım. Ben ilk önce kapatacağım.
Piti piti yani. Orada bir şey yoktu. O zaman arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelmiyoruz. Çünkü espri yapacağım. Almış sınavdan düşük almış. Bu espri değildi. Bir tane adam hep hayır diyormuş. Çünkü adam hayır severmiş. Burayı bir demiştim. O zaman bu videoda espri yapmayalım. Boş verin ya. Tuvaletteki fonun yerine sifonumu düşürmüştüm. O zaman burada videomuzun sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. İkide bir bu koltuğun da Allah belasını versin. İnşallah. O zaman 10 dakika 11 dakika oldu. O zaman burada videomuzun sonuna geliyoruz. Sen like atıyorsun, beğeniyorsun. Ben de videodan kaçıyor. O zaman Jeronimo. Anlamını söylemeyeceğim. O zaman bay bay. Nı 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 nı. Senin ben kafanı.